Merhabalar efendim, ben Berat. Bugün Dead by Daylight'ta katil olacağız. <laughs> Tamam. Şeytani gülüşümü de yaptığıma göre o zaman oyuna geçebiliriz. Hadi bakalım, ready verelim. Nasılsınız, keyifler nasıl, iyisiniz? Bir problem yok. Son attığım video iyi, iyi izlendi. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Oh, elim kaşınıyor, elim. Hepinizi bulacağım oğlum tek tek. Şöyle bir bakalım. on beş level var. iki var. O... Ha. Seni bulamayabilirim. Onun garantisini ver. Seni bulamayabilirim. Oh. Oh, level bir. Oh. Hadi, hadi abi başlıyor işte bu. Güzel. Ya oyunun sıkıntısı şu. Bu arada bozuk bir klavyeyle oynuyorum. Bazı tuşlar basmıyor. O yüzden C S oynayamıyorum mesela. Tab tuşu basmıyor. Çok saçma. Teknik servise götüreceğim. Bu arada hepinizin bayramı tekrardan kutlu olsun. Hepinize iyi bayramlar dilerim. Yani artık bu video ne zaman gelir? Bayramdan sonraya mı kalır? Bayramda yükleyebilir miyim? Bilmiyorum ama. Şimdi internet konusuna geleceğimiz zaman bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Ben normalde yayın yapıyordum Twitch üstünden. Yani Hacettepe'de okudum. Mezun olmadan önce e, yurdun internetinde işte doksan dört megabit download, doksan iki upload'um vardı. Ancak mezun oldum. Okul bitti. Diplomamı da aldım. İyi güzel hoş. İstanbul'a geldiğim zaman sıfır nokta yediyi geçemiyoruz upload olarak. Bilmeyenler için söyleyeyim. Şimdi, e, bizim taahhütümüz bitmiş ev internetinin. Onu V D S L'e çe-, A D S L altyapısı kullanıyorduk. V D S L'de boş port varmış. V D S L'e çevireceğiz. Bakalım. Yayınlara devam edebileceğim. Ancak bunun bağlanması ne kadar sürer onu bilmiyorum. Kasıyor mu? Hop. Yanlış yaptık ya. Bu arada oyunda ilk defa, ya bir kere kuzenimle oynadım da. Onun dışında ilk defa katille oynuyorum. Hadi bakalım. Hepinizi bulacağım oğlum. Bekleyin bekleyin. Hepinizi yani bulamayabilirim de. Tamam. Surprise motherfucker. Surprise. Kaç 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 kaç. Aa! Nasıl geçiliyor lan buradan? Dıdım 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 dım dım dıdım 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 dım. Geliyorum. Aa, e, izler bitti lan burada. Aa, kaybettik.
Yine gitti izler. Aha! Demek oradasınız. Size bir güzellik yapayım mı beyler? Bu arada ben ciddi ciddi körümdür. Yani göremezsem şey yapmayın. Biri şuradaydı sanki ya. Bak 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 kaçıyor biri bak. Hadi lan. Oğlum ben bunları bulamayacağım galiba ya. İşte, alo neredesiniz lan? Beyler elma dersem çıkın, armut dersem çıkmayın. Biri şuraya bir çarpmış inceden. Tamam. Abi bunlar çözecekler galiba ya. Ha? Şurada da bir çıtırtı geldi. Hello motherfucker. Gel lan buraya. Oğlum. Abi gitti. Hayır. Kır lan. Kır. Tamam oğlum ağzınıza sizin, bekleyin siz bekleyin. Yalnız bu herifler iyi oynuyor. Ya yine mi kaybettim? Abi bu ne ya? Oha. Oğlum bunları yakalamak zormuş ya. Ulan. Ya herifler ya iyi oynuyor ya bende bir noobluk var. Ha, bendeki noobluğu kabul ederim. İlk defa oynuyorum. Ona lafım yok da yani. Baksana. Yalnız zor iş. Onu söyleyeyim de. Dıdım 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 dıdım. Hadi lan neredesiniz? Ha zaten ben sizi görsem de yakalayamıyorum. Orası ayrı bir durum da. Ses duydum. Oğlum neredesiniz lan?
Bu. Yok, yemedi. Burada mısınız? Burada mısın lan? Aha, sıçtım ağzınıza. Oo, uzaktalar. O hem de bayağı uzaktalar. Öf, haritanın diğer ucunda lan herifler. Ama bekleyin, bulacağım oğlum sizi. Büyük ihtimalle bu tarafa. Oğlum orada jeneratör görünmüyor. Neyi patlattınız siz lan? Ha, görünüyormuş. Hello bitches. Tutma lan! Tutma! Ha, tuttum ağzına. Neyle alıyoruz bunu? Gel bakalım. Hadi bakalım Wiggle'la bakalım kurtulabilecek misin? Oha, sağa çekiyor lan. Lan. Asacağım asacağım, kurtuluşun yok. Bir şey söyleyeyim mi? Bu herifler kaçar yalnız buradan ha. Usta bunlar kaçar. Hü. En azından. Aa, geldi geldi. Be. Gitmeyeceğim. Üstüne gidersem kaybederim. Abi W tuşu basılı kaldı. Ya bozuk klavyeyle oynamanın dezavantajı. Hadi artık öleceğim mi? Öleceğim mi artık ha? Ne oluyor lan? Ulan benim ödüm koptu. Hadi artık öl be. Aha. E, öl artık hadi. Mallar ikinci patlatışları. Tam ya bu kaçarlar. Ya onlar kaçar. En azından bir kişiyi indirdim. Ulan harbi ma... Aa geldi geldi. Ama onu çözersem ben vururum ağzına. Ama hadi. Çık şu görünmezlikten artık. Ha? Çık şu görünmezlikten ya. Nereye gitti o? Nereye gitti lan?
Aa, birinin bağlantısı koptu. Oha. Ama yeter artık. Ne patlattınız lan? Vurdum. Vallahi vurdum. Aa güzel. Nereye gittin? Göremiyorum. Nereye gittin? Ha. Seni yüzde doksan yakalarım. Köşeye sıkıştırdım çünkü. Ama köşeye sıkıştırdım. E köşe? Ama köşe köşe. Nereye gittin lan? Ana kaçtı ya la. Aa, sanki şurada birini gördüm ama. Acaba yanılıyor muyum? Galiba yanılıyorum. Peki. Nereye gittin lan? Bu puşt iyi saklanıyor yalnız. Aa, tedavi etti. O zaman ikisi de buralarda. Ben niye göremiyorum bunları? Buralardalar ya. Çok uzakta değiller galiba da. Ben göremedim bunları. Niye göremediysem. Seni kırmanın alemi yok. Biraz daha bu taraflarda takılacağım. Çünkü buralarda olmaları lazım ya. Biraz daha aralara bakalım da. Bak bunu çözmeye gelecekler. Yarım bırakmışlar. Ama nereye kaçtılar acaba? Bu arada sağlam da failliyor olabilirim yani herifleri görmeyerek. Ha, dibimdeyse. Oo. Abi cici. Herifler kaçtı. Herifler kaçtı usta. Herifler kaçtı. Acaba bunun taktiği ne ya? Hani bir saniye. Çözdüler abi. Dedim yani kaçarlar diye. Ama orada yakalayabilirim işte onları. Çünkü buralardalar. Evet abi buralardalar. Ve galiba çözüyorlar. Hayır çözmüyorlar. Ya. Aman boş çıktı be. Biliydim böyle olacağını. Burada.
Burada da değilsiniz değil mi? Neredesiniz lan? Ben kalkıp diğerine gideceğini düşünmüyorum. Oğlum sağlam körüm ben. Yo, diğerine de gitmediler. Bir saniye. Evet, gitmediler abi diğerine. Ha, gitmişler lan. Hadi be! Aa, kaçtılar. Neyse ya. İşte Killer da böyle. Bunda ben baya kötü oynadım ama. Ben çok kötü oynadım ya. Zaten rankı da alamadık. Adamlar iyi, çok güzel kaçtılar. Helal olsun. Şimdi oyunun adaletsizliği bu işte. İki tane, biri on sekiz rank, diğeri on dokuz rank. Levelleri de yüksek. Allah'tan bir kişi çıktı. Diğeri de zaten bir şey yapmamış yani. Böyle. Bu arada oyunun birkaç tane hem bug'ı var. Yani bayağı bug'lı bir oyun aslında. Bir de arkadaşınızla birlikte oynayamıyorsunuz. O da bayağı sıkıntılı. Yani, e, eğer birlikte oynayacaksanız bir kişi katil olmak zorunda, mecburi. Ya öyle saçma bir durumu var. Hani ikiniz birlikte killer olup kaçamıyorsunuz. Ancak birlikte deneyip eş zamanlı senkronize bir şekilde odaya gireceksiniz. Anca o şekilde oynayabiliyorsunuz. Tamam, biz buradan çıkalım artık. Ee, bir de şeyin upgrade'lerini göstereyim. Killer'ın upgrade'lerini göstereyim. Hatta diğer kill şey katilleri de göstereyim ki size. Mesela bu testereli, e, testereyi çekiyor ve hızlı koşmaya başlıyor. Testereyle vurduğunuz zaman direkt yere yatırıyorsunuz. Ya bu da zaten ayı tuzağı kuruyor. Ya sıralayacak olursak bence en zoru bu. Sonuçta görünmez oluyorsun. Sonra bu. Sonra da bu dandik. Bu şey zaten Trapper bayağı dandik ya. Mesela bakalım ne özellikleri varmış. Level bir geç, tamam. Ya işte tuzak kurabiliyorsun falan fişman. Her neyse, bunları da geçiyorum. Ee, bu arada yirmi iki level oldum. üç tane very rare var. Diğer özellikleri de bunlar. Yani çok ne, yani şu, e, on altı metre yakına kutu çıkartıyor. Onu biliyorum bir. Şuna da sabotaj yapabiliyorsun. Mesela bu şeyleri yıkabiliyorsun. E, kancalar var ya. Onları yıkabiliyorsunuz. Bu da öyle güzel bir özellik.
Onun dışında başka anlatacağım bir şey düşüneyim, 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 düşüneyim. Onun dışında başka anlatacağım bir şey yok sanırım. Evet, on beş dakikamız da olmuş. Ee, geçen videoyu izledim. Yani izledim tabii ki de. Ben çektim. Sonra izledim çok haliyle. Ya otuz bin like demişim. otuz bin like'ı kim buldu da biz şey yapıyoruz. E, ancak diğer videodaki çekiliş devam ediyor. E, o bittiği zaman hani başka bir çekilişe başlarız. Çünkü o video ileride daha fazla izlenir. Hani şu anda iki yüzde üç yüz olur, beş yüz olur. Hani o, o z-, daha konuşamadım. O çekiliş devam ediyor. O bittikten sonra yenisine geçeriz. Başka söyleyeceğim bir şey yok sanırım. Ee, abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Facebook ve Steam grubuna bekliyorum. Ayrıca Steam'den de ekleyebilirsiniz. Zaten videoları ben böyle tek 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 spamlıyorum yani herkese. Tamam, benden şimdilik bu kadar. Hepinize tekrardan iyi bayramlar. Söyleyeceğim başka bir şey kaldı mı ya? Unuttum mu? Unutmadım galiba. Tamam. Dediğim gibi canlı yayınlar iki üç hafta arası, iki ila üç hafta arasında başlar diye umut ediyorum. Ha, bir de bir şey daha rica etsem. Keşke bunun videonun başına söyleseydim. Ee, şöyle rica edeyim. Hani eksik yanları yazarsanız hem dislike atan arkadaşlar hani abi şurada zayıfsın bak şu yönünü geliştirmen lazım. Ya şimdi bir insan beni niye izlesin? Hani komik mi? Eh, değil. Boş konuşuyorum. Evet tamam, ona lafım yok. Ya ekip işi olsa daha güzel olur. Böyle çok konuşma olayına adapte olamadım daha. O yüzden canlı yayınlar daha eğlenceli olacak. Hani öyle umut ediyorum. Arkadaşlarla oynayacağız. Ve Dead by Daylight'tan sıkıldıysanız başka oyuna da geçebiliriz. Benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.